İçimden bir ses yanlış yapıyoruz diyor Kerem. O Ezgüsü karısının ipiyle kuyuya inilmez kardeşim. Ya sen hiç köfte arabası atmosferinde düğün diye bir şey duydun mu ya? Ya köfte minibüsünden gelin arabası yapmayı hangi manyak ister ya?
Ezgi Su'nun arkadaşlarını bilmiyor musun abi?
Senin kadar bilemiyoruz Kerem Efendi. Ben o karının ortamında hiç bulunmadım. Ayrıyeten ben Sıdıka'ya bağlı mazbut bir insanım.
Nasıl söyleyeyim, biraz tuhaf insanlar. Hani paraşütle atlarken nikah kıymak isteyen, su altı mağarasına tüple dalıp ondan sonra orada evlenenleri gazetelerden falan okuyoruz ya. Alternatif bir nikah töreni olsun istemişler. Esasında cenaze arabası kiralayacaklarmış da belediye izin vermemiş.
Vay manyaklar vay ya. Ya bunlar bir de evlenip üreyecekler şimdi değil mi? Ya neyse boş ver be kardeşim ya. Kafaya bak ya. Biz kendi işimize bakalım. Madem bizim müessesemizi kiralamak istemişler biz de gerekli hizmeti veririz. Neydi bu genç çiftin ismi?
Büzge ve Tamaç abi.
Büzge de kim? Büzge mi? Lan bunlar kendi isimleri mi yoksa alternatif olsun diye mi takılıyorlar?
Acilen bozuk para lazım Kenar abi. Çocuklar arabanın önünü kestiler.
Nasıl yani lan?
E abi adet işte. Gelin arabasının önünü kesiyor çocuklar. Abi hadi abi. Hadi biraz para ver Kenar abi.
İyi de kardeşim duran arabanın önü kesilir mi ayrı ya? Ortada gelin yok damat yok, hayret bir şey ya. Allah Allah. Daha düğün yok ortada, müessesemizin cebine beş kuruş para girmemiş. Yok süstü konfetiydi. Çocuklar önünü kesti, para ver. Al al.
<laughs> Ezgi Su. Ezgi Su. Kenar abi hepten huzursuzlanmaya başladı. Mutlu çiftimiz Büzge ve Tamaç nerede kaldılar acaba?
Ama hayatım Tamaç dün gece büyük bir bekarlığa veda partisi verdi. Anca ayılıyordur çocuk. Hem zaten şu anda teorik olarak Büzge'yle kavga ediyor olmaları gerekir. E işte bir saate kadar falan gelirler.
Baksana, bunlarınki ciddi evlilik değil mi? Yani sağlık raporu falan aldılar. Yani akıl sağlıkları yerindeyse evlenmeden bir saat önce niye kavga ediyorlar? Teorik olaraktan.
Bak hayatım, Evlenen Erkeği Kullanma Kılavuzu adlı kitapta şöyle der. Bekarlığa veda partisinden hemen sonra kavga çıkartılıp ilişki kontrol altına alınmalıdır.
Bak sen, başka neler yazıyormuş o kullanma kılavuzunda? Yani Tamaç'ın son kullanma tarihi var mıymış? Ya da servisi falan.
Her şey yazıyor valla. Yapılması gereken iki adet balayı kaprisi, kayınvalide püskürtme operasyonu, erkeği bekar arkadaşlarından soğutma, ayrıca kaybetme korkusu yaratma. Ee, ondan sonra erkeğinin... Aa, ben niye bunların hepsini seninle paylaşıyorum? Belki bir gün benim de ihtiyacım olabilir.
Kenar abi nasıl olmuş abi nikah şekerleri? Mis gibi Tekirdağ top köfte koydum abi içlerine. Şeker gibi Kenar abi. Bak abi.
Nikahın şekeri mekeri her bir şeyi tamam da gelinle damat yok ortada ayrı. Bırak gelinle damadı, nikah kıyacak memur yok ya.
Gelinle damadı bilmem abi. Ama memur gelmesin nikahı ben kıyarım.
Ya saçmalama Hayri, saçmalama oğlum ya. Daha önce bulunduğum nikah ortamlarında bilmem nere belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak diye başlıyorlar kıyıma.
E bir işporta personeli olarak belediye başkanından en son yetki alacak insan sensin lan.
Belediye başkanının vereceği yetki bana ne lazım Kenar abi? Bu minibüsü ben kullanıyorum. Kaptanı da benim abi. Bazı durumlarda kaptanlara yetki verilmiştir Kenar abi nikah için.
Lan Hayri, sen bu mangaldaki kömürden bayağı zehirlenmeye başladın ha. Aklım bir gidiyor bir geliyor lan. Kaptanmış, ne kaptanı oğlum?
İncir yaprağında da düğün davetiyesi enteresan fikirmiş. Üzerinde karıncası bile var.
Kızım arasana şunları ya. Bak davetliler yemeği yemeye başladılar bile. Bak zarar ediyoruz kardeşim, daha avans bile almış değiliz ya.
Ay aradım Kenar. Kontürü bitmiş çocuğun. Geri yükleyince arayacak beni.
Ondan kontürü bitiyorsa bizim de sabrımız tükeniyor burada Ezgi Su. Hayır söyleyin nikah olmayacaksa kapatalım dükkanı ya. Zararın neresinden dönerse kâr kârdır.
Pardon abi, nikahta atılacak konfetiler geldi de kutuda dururken bayatlamış olmasınlar diye bir kontrol edeyim, deney yapayım dedim Kenar abi.
Deney hayvanı mıyım lan ben? Hayvan.
Estağfurullah abi, deney damadı diyelim biz buna Kenar abi.
Ay inanamıyorum, gerçekten mi? İstediğiniz oldu işte Kenar Bey. Düğün müğün olmuyor. Tamaş'la Müzge ayrılmışlar, ne acı.
Allah şimdi battık işte Kerem Efendi. Ben sana söylemiştim değil mi? Geyiktir, özentidir demiştim değil mi ha? Üçer aylık ilişkiler yaşıyor bu eşşoğlu eşekler. Nereye kaldı lan evlenmek ha? Nereye kaldı?
Ay vallahi haklısın Kenar'cığım. Ben de yüz kere söyledim Müzge'ye. Tamaş'la bir kere burçları tutmuyor. Biri su grubu biri ateş olur mu? Olmaz canım. Ee, hem Tayfun bir zamanlar içimde bir kadın var demişti. Aramızda kalsın. Müzge de Tayfun'u unutamamıştı. Senin burcun ne Kenar?
Üçüzler.
Kenar Balım şekerim bir tanem. Ne haber kız? Ay ben de iyiyim. Bak ne diyeceğim. Hani siz Polatkan'la evlenmeyi düşünüyordunuz ya. Elimde çok naif bir ortam var. Yapsanıza bir çılgınlık. Köfte arabası. E, ya hemen gelip evlenebilirsiniz. Her şey hazır. Ya. Ya. Hı. E, iyi. Ne yapalım, tamam, görüşürüz. Bye. Ay bu iş yeter. Feribotla İtalya'ya kaçmışlar. Ne yapayım?
Zaten bu durumda feribotta nikah kıymaya kaptan yetkilidir. Nikah memuruna gerek yok ki orada.
O nikah memuru lafını bir de ağzına alma Hayri. Ne oldu? Senin arkadaş aradın mı? Kapsın gelsin nişanlısını kardeşim. Bütün mevzuat hazır.
Yok abi. Onlar evlenip boşanmışlar zaten. Bana o karıyı hatırlatma deyip yüzüme kapattı telefonu.
İş yine başa düştü. Böyle özel bir günü hasretle bekleyen şanslı birini tanıyorum ben. Gerçi bugüne kadar teklif etmedim ama olsun. Kısmet bugüneymiş değil mi? Değil mi?
Alo? Sıdıka Saka'yla mı görüşüyorum? Derhal konuya gireceğim. Seni senden istiyorum Sıdıkam. Bir koşu gelip karım olur musun hemen?
Derhal o konudan çık Kenar. Yoksa bir koşu gelir katilin olurum.
Ama Sıdıkam niye böyle konuşuyorsun ya? Ben senin iyiliğin için uğraşıyorum ya. Başka biri olsa vallahi istemez böyle bir şey yapmayı ya. Sıdıkam, mahallede hiperaktif çocuk dedikodusu dolanıyor. Bu doğru mu acaba ya? Ha? Çocuğun babası kim Sıdıka ya?
Evet, öyle bir çocuk var ve şu anda telefonu kulağıma sokmaya çalışıyor. Bana bak, konuşacak durumda değilim, tamam mı? Seni manyakça fantezilerinle baş başa bırakıyorum.
Kendine acımıyorsan o zavallı yavruya acı. İstersen ikinizi de nüfusuma alabilirim. Çocukcağız ortada kalmasın Sıdıka. Benim soyadımı taşırsınız.
Peki al, al.
Alo. Kapattın mı lan? İffetsiz kadın. Riyakar. Hatlardan ya. Nereye gidiyorsun Sıdıkam? İzninle sana eşlik edebilir miyim? Eşlik etmek istiyorum sana ya. Hem yanında yürümek hem de eşin olmak istiyorum.
Eşekliğin lüzumu yok Kenar. Hem sen iki dakika önce alt sokakta değil miydin ha? Seni görüp yolumu değiştirmiştim. Nasıl tahmin ettin buradan yürüyeceğimi?
Ee, hissettim Sıdıkam. Biz seninle bir elmanın iki yarısı gibiyiz ya. Bazı hareketlerin bana malum oluyor. Yalnız çocuğumuzu göremiyorum. Nerede kendisi? Aldırdım mı yoksa?
Tıp bilimi bir yolunu bulsa da asıl seni aldırtsak be Kenar. <laughs> Doğduğundan beri pek fazla gelişemedin sen.
Dengesiz beslenmeden Sıdıkam.
Hmm.
Yok ki senin gibi bana bakacak, ocak başımın kadını olacak birisi. Tamam köfte dükkanımız var ama yani o köftelerin içinde senin sevgin yok Sıdıkam.
Hiçbir zaman da olmayacak Kenar. Ayrıca sana köfte yapacak olsam bile içine fare zehirinden başka bir şeycikler koymam.
Ah be Sıdıkam, o zehrin yıllar önce yaktı beni be. Hala damarlarımda dolaşıyor. Ama bak ne diyeceğim Sıdıka. Arzu edersen bu çocuk meselesini merak etme. İstersen yenisini yaparız. Sana hiperaktif bir çocuk yaparım. Tıbben buna müsaitim yani.
Biliyor musun Kenar? Bizim sülale hiperaktif insanlarla dolu. Mesela ben. Salak Kenar, salak Kenar, salak Kenar, salak Kenar, salak! Ay!
Panter be, panter mübarek be. Hiperaktif ateş parçası be. Hasta bana, vücut dili kenar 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 diye haykırıyor. <laughs> Hasta ettin beni kendine. Maymun ettin Sıdıka. Salak oldum ulan salak.